Buldum. Bu yolla kaçırmaya çalışacaklar Cihangir'i.
Hayırdır ya? Kimi nereye kaçırıyorlar?
Cihangir'i diyorum. Ya muhtemelen Kıbrıs'a kaçırmaya çalışacaklar. Ya burada kalmaları çok büyük bir tehlike onlar için.
Sen bunun üzerine çalışıyordun zaten.
Aynen öyle. İstanbul'a gelirken genellikle bu tekneyi kullanıyorlar. Nazlı'yla bunun üzerine çalışıyorduk.
Evet, ülkeyi terk ederken de eğer denize kıyısı olan yakın bir ülkeye geçiş yapacaklarsa yine bu tekneyle geçiyorlar.
Başka bir alternatif de hava yolu. Genellikle tarifeli uçuşlar.
O işin imkanı yok. Cihangir'i ülke dışına hava yoluyla kaçıramazlar.
Yani tekneyle kaçıracaklar diyorsun.
Kuvvetle muhtemel ama net değil.
Bunu öğrenmenin bir yolunu da bulduk. Gizem'in ele geçirdiği belgeler sayesinde teknenin kaptanını tespit ettik.
İşte bu güzel haber.
Aynen, çok güzel haber. Gidelim çökelim kaptana, alalım kardeşimizi. Nedir ya, ne bekliyoruz ki? Ha?
Vallahi pehlivan. Galiba bu sefer seninle aynı fikirdeyim.
İlginç ama ben de.
Ömer'e haber vereyim.
Gel.
İstediğiniz dosyalar hazır Neslihan Hanım.
Elinize sağlık. Kanaatin nedir?
Beliz diye adlandırdığımız şahsın birçok ülkede farklı kimliklerle bulunduğunu tespit ettik. Bu Türkiye'deki kimliği Beliz Alkım. Başka ülkelerin kayıtlarına baktığımızda farklı isimler ve kimliklerle oralarda bulunduğunu görüyoruz. Kimi zaman Skarlet, kimi zaman Rita. Liste böyle uzayıp gidiyor.
Çok ilginç. Ama hiç şaşırmadım.
Aynı zamanda Costa Rica, Ekvador, Güney Kıbrıs, İsviçre gibi birçok ülkede de vatandaşlık haklarına sahip.
Her şey tahmin ettiğimiz gibi. Bu kadın şirkete çalışıyor. Ve şirketin ikinci hücresi o. Yani siz. Teşekkürler Elif. Çıkabilirsin. Böyle elim kolum bağlı beklemekten nefret ediyorum.
Şu an hepimizin ihtiyacı olan şey sakin olmak.
Zamanımız daralıyor. Yarına kadar Cihangir'i bulmazsak.
Bulacağız.
Ben Beliz'i arayıp buluşmak istediğimi söyleyeceğim.
Hayır olmaz Neslihan.
Ömer, biz her şey bu kadar açıkken neden bekliyoruz? O kaçırdı işte, yerini biliyor. Neyi bekliyoruz biz daha?
Neslihan, Cihangir Antonelli'deyken böyle bir riske giremeyiz.